Şimdi geldi.
Geliyor mu?
Şimdi geldi hocam.
Evet. Korktum.
<laughs>
Evet, ne diyordum en sonunda, ne duydunuz?
Void'i verdik oraya. Ferhat bir soru sormuştu.
Ferhat soru sormuştu. Aynen.
Evet hocam.
Ya ben şey yapıyorum. Void yerine aç kapa parantez kullanıyorum da siz hangisini tercih ediyorsunuz?
Az önce bahsetmiştim öbür Playground 4'te parantez aç kapayla void aynı diye.
<coughs> Ya hangisini tercih ediyorsunuz? Yani hangisi tercih ediliyor?
Ben void'u tercih ediyorum. Void'u kullanıyorum genelde.
Peki.
Bu arada bir 5 dakika içerisinde bir iş yerinden bir görüşme yapmam lazım. Şunu ufacık bahsedeyim. Ben öbür tarafa geçeyim. Siz de aranızda bir 5 dakika konuşalım. Nasıl bir şey olduğuna dair.
Tamamdır hocam.
Completion dedim ve burada da print 50 diyelim. Bunu çalıştırıyorum. 50 olduğu zaman 50 50 olacak tabi de. Şuradaki şeyim. Gördüğünüz gibi 50'ye geldi. 50'deyken de benim çağırdığım yerde kendi işlemimi yaptım. Bunu başka birisi çağırırsa bu da belki goodbye diyecek. Şöyle. Ben başka bir görüşmeye geçeceğim. Uzun sürmezse geliyorum.